Evet arkadaşlar, herkese Son Sosyal Bükücü kanalından selamlar, saygılar sunuyorum. Bugün ne işliyoruz? Depremler. E tabii ki depremler neden çok önemli? Çünkü son zamanlarda çok sık deprem yaşayan bir ülkeyiz. Haliyle Ö S Y M'nin de bununla ilgili birçok sorusu varsa yine gelme ihtimali yüksek sorulardan birisi. Peki dünyada depremlerin en yoğun olduğu alanlar neresidir? Tabii ki arkadaşlar Büyük Okyanus deprem kuşağının olduğu alanlardır. Yani Pasifik Okyanusu'nun olduğu bu kısımlar dünyada depremin en yoğun olduğu alanlardır. Dünyada yüzde seksen deprem bakın kuşağı neresidir? Büyük Okyanus yani Pasifik deprem kuşağıdır. Aynı zamanda buralar nedir? Pasifik ateş çemberidir. Yani dünyada en aktif volkanların olduğu yerler bakın buralardır. E Japonya burada. Endonezya, Malezya buralarda. Değil mi? Bakın Endonezya burada. Yeni Zelanda, Şili, değil mi? Haiti. Bakın hepsi arkadaşlar buralarda, bunu unutmayalım. Peki dünyada arkadaşlar depremlerin yoğun olduğu yerleri nasıl yapıyoruz o zaman? Tabii ki bakın şu şekilde bir yay çizerek arkadaşlar. Çizerek yapabilirsiniz. Dikkat edin, nereden geçirmedim? Avustralya'nın içinden geçirmiyorum. Yani Avustralya'nın bir deprem bölgesi olmadığını bilin. Bakın Avustralya'nın içinden geçirmiyoruz. Ama onun doğusundaki Yeni Zelanda tabii ki deprem bölgesidir. Değil mi arkadaşlar? Bakalım burada Japonya var, Çin var, değil mi? Endonezya var. Dünyanın en büyük deprem alanları var. Amerika'nın batısı arkadaşlar. Bakıyorsunuz Kanada'nın batısı var, Meksika var. Burada Şili var. Dünyanın bakın en önemli deprem bölgeleri bunlar. Peki başka? Yine buradan bir yer çizelim arkadaşlar. Buradan bir yer çizelim. Evet. Ve burada neyi fark ettiniz? Burada bir harf çıktı ortaya. Hangi harf çıktı? Burada arkadaşlar H harfini çıkardık. Peki H harfinin olduğu yerler o zaman çok basit bir şekilde ne bölgesi oluyormuş? Deprem bölgesi. Peki biz Türkiye olarak neredeyiz? Türkiye nerede? Bakın burada. Biz Türkiye olarak tabii ki Büyük Okyanus deprem kuşağı değiliz. Bizim deprem kuşağımız nedir arkadaşlar? Biz Alp, Himalaya deprem kuşağındayız tabii ki.
Evet, Türkiye olarak biz neredeyiz? Alp, Himalaya deprem kuşağındayız. Peki arkadaşlar, demek ki iki önemli deprem kuşağı var. Büyük Okyanus deprem kuşağı, Alp Himalaya deprem kuşağı. Peki dünyada depremin en yoğun olduğu yerler işte bakın bunlar. Tekrarlayalım. Asya'nın güney ve güneydoğu kısımlarına bakın. Avustralya'nın doğusundaki Yeni Zelanda'nın olduğu kısımlar. Amerika'nın batısındaki burada meşhur bir ada var. Kim o? Hawaii. Hawaii bile arkadaşlar bakın neyin üzerinde? Büyük Okyanus'ta. Yani her zaman deprem ve aktif volkan olabileceği yerlerden birisi. Peki Amerika'nın batısı, Şili'nin bakın olduğu kısımlar, Şili'nin olduğu kısımlar hepsi deprem bölgesidir. Peki arkadaşlar, Japonya Büyük Okyanus'ta bir ada ülkesidir. Yani her zaman deprem olması gayet normal. Büyük Okyanus ince kırıklı bir yapı. Her zaman ne oluyor? Depremler yaşanabilir. Biz bu depreme, deprem, orojenez, epirojenez, volkanizma, deprem sonrasında yaşanan tsunami, biz buna ne hareketler diyoruz arkadaşlar? Tektonik hareketler diyoruz değil mi? Bazen Ö S Y M deprem demeyebilir, ne diyebilir? Tektonik hareketler diyebilir. Ki şu M S U sınavında çıkan hangi ovalık alanlar tektonik hareketler sonucunda diye dikkat edin, kullandığı bir cümle vardı. Evet arkadaşlar, dünyada depremin en yoğun olduğu yerler neresiymiş? Pasifik deprem kuşağının olduğu kısım. Yani Amerika'nın batısı, Asya'nın doğusu, güneydoğusu, Avustralya'nın doğusundaki Yeni Zelanda, Türkiye'nin bulunduğu, Yunanistan'ın bulunduğu, İtalya'nın bulunduğu Alp Himalaya deprem kuşağı. Dünyada en şiddetli deprem alanları bunlar. Peki biz bu harfe bakarak dünyada depremin nerelerde az olduğunu yorumlayabilir miyiz? Tabii ki arkadaşlar. Depremler nerede azdır? E bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar, Rusya'nın kuzeyinde, Sibirya'nın olduğu yerde deprem az mıdır arkadaşlar? Azdır tabii ki. Ama doğu kısımlarında nispeten fay hattı geçiyor ama bakın kuzeyinde değil. Yine İskandinav ülkelerinde, yani Norveç'te, İsveç'te, Finlandiya'da deprem az mıdır? Tabii ki azdır. Grönland'da deprem az mıdır? Tabii ki azdır. Kutuplarda deprem azdır arkadaşlar. Zaten harfe baktığımız zaman, haritaya baktığımız zaman zaten az olan yerler belli oluyor. Yine arkadaşlar Kanada'nın kuzeyinde deprem azdır. Bakın batısı demiyorum. Kanada'nın kuzeyi diyorum. Deprem azdır diyoruz. İngiltere'de eski oluşum alanlar bunlar değil mi? Biz Türkiye olarak genç bir ülkeyiz.
Buralar genç olan yerler. Ama bakın buralar eski olan yerlerde nedir? Deprem azdır diyoruz. Avustralya'da deprem azdır diyoruz. Bakın bunlar depremin az olduğu yerler. Peki Türkiye'de bu son zamanlarda yaşanan arkadaşlar deprem hadisesinde özellikle Doğu Anadolu fay hattı üzerinde Malatya Elazığ çevresinde yaşanan bakın bu depremlerde Doğu Anadolu fay hattı diyoruz ya, dünyanın en uzun fay hattıdır arkadaşlar. Bakın Afrika'nın doğusundan başlar, Türkiye'de Malatya'dan, Elazığ'dan Bingöl, Karlıova'ya kadar, Van'a kadar devam eden bir fay hattıdır. Bakın bu fay hattı üzerinde olan depremi yaşadık biz. Yani Doğu Afrika'nın bu doğu kısmında da bir fay hattı geçtiğini bilin arkadaşlar. Afrika'nın bakın doğu kısmı, batısı demiyorum ha. Bakın doğusu diyorum, unutmayın. Evet, dünyada depremin çok ve az olduğu yerlerden bahsetmiş olduk. Herkese kolaylıklar diliyorum. Yine tekrarlıyorum. Lütfen harita üzerinde bunların aynısını yapmaya çalışın. Nerede çok, nerede az. Herkese selamlar, saygılar sunuyorum.